Allah aşkına 1 milyar 700 milyon diyoruz biz. Bilemeyiz, kimsenin imanını sorgulayacak değiliz. Ama şunu sorgulamayı da yapmamız lazım. 1 milyar 700 milyon Müslüman eğer gerçekten Müslüman olsaydı bugün Mescid-i Aksa'nın hali böyle mi olurdu? 1 milyar 700 milyon eğer gerçek manada Müslüman olsaydı Suriye'de bugün yaşananlar 5 yıldır bu ızdırapla, bu acıyla yaşanabilir miydi? Suriye'den şu anda kaçıp giden o kardeşlerimizin bazıları Arap ülkelerine gitmiyorlar. Siz Suudi Arabistan'a giden bir Suriyeli duydunuz mu? Katar'a giden birisini duydunuz mu? Birleşik Arap Emirlikleri'ne giden birilerini duydunuz mu? Ama bakın Almanya'nın kapılarında sürünüyor o insanlar. Biz bunu bilsek ve bu ızdırabın ne demek olduğunu bilsek başka hiçbir meseleyi konuşmayız ve yüzümüzü de yerden kaldıramayız. Bu bizim için bir zillettir, büyük bir zillettir. Eğer biz bu zilleti anlasaydık o ayetlerde söylenen kum emrini üzerimize alırdık, ayağa kalkardık. Sorumluluğumuz neyse çapımız, imkanlarımız çerçevesinde bir şeyleri seferber ederdik. Ve bu işin ızdırabı altında inleyerek kaybettiğimiz o izzeti kazanma adına bir yönüyle bir şeyler yapardık.